yirmi ikinci sözün ikinci makamı. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu haliku kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil. Lehu mekalidus semavati vel ard. Fesubhanellezî biyedihi melekutu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve ma nunezziluhu illa bikaderin ma'lum. Ma min dabbetin illa huve âhizun binasiyetiha. İnne rabbi ala sıratın müstakim. Mukaddime. Erkan-ı İmaniye'nin kutb-ı azamı olan İman-ı Billah'a dair Katre Risalesinde şu mevcudatın her birisi elli beş lisanla Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücuduna ve vahdaniyetine delalet ve şehadetlerini icmalen beyan etmişiz. Hem Nokta Risalesinde Cenab-ı Hakk'ın delail-i vücub ve vahdaniyetinden her birisi bin bürhan kuvvetinde dört bürhanı külli zikretmişiz. Hem on iki kadar Arabi risalelerimde Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücudunu ve vahdaniyetini gösteren yüzler kati bürhanları zikrettiğimizden şimdi onlara iktifaen derin tetkikata girişmeyeceğiz. Yalnız şu yirmi ikinci sözde Risalet-ü Nur'da icmalen yazdığım on iki lemayı İman-ı Billah güneşinden göstermeye çalışacağız. Birinci lema. Tevhid iki kısımdır. Mesela nasıl ki bir çarşıya ve bir şehre büyük bir zatın mütenevvi malları gelse, iki çeşitle onun malı olduğu bilinir. Biri icmali, amiyanedir ki, bu kadar azim mal ondan başka kimsenin haddi değil ki sahip olabilsin. Fakat böyle ami bir adamın nezaretinde çok hırsızlık olabilir. Parçalarına çok adamlar sahip çıkabilir. İkinci çeşit odur ki, her denk üzerinde yazıyı okur, her bir top üstünde turrayı tanır, her bir ilan üstünde mührünü bilir bir surette her şey o zatındır der. İşte şu halde her bir şey o zatı manen gösterir. Aynen öyle de tevhid dahi iki çeşittir. Biri tevhid-i ami ve zahiridir ki Cenab-ı Hak birdir, şeriki, naziri yoktur, bu kainat O'nundur. İkincisi, tevhid-i hakikidir ki her şey üstünde sikke-i kudretini ve hatem-i rububiyetini ve nakş-ı kalemini görmekle doğrudan doğruya her şeyden onun nuruna karşı bir pencere açıp, onun birliğine ve her şey onun desti kudretinden çıktığına ve uluhiyetinde ve rububiyetinde ve mülkünde hiçbir veçile, hiçbir şeriki ve muini olmadığına, şuhuda yakın bir yakîn ile tasdik edip iman getirmektir ve bir nevi huzuru daimi elde etmektir. Biz dahi şu sözde o halis ve âli tevhid-i hakikiyi gösterecek şuaları zikredeceğiz.
Birinci nükte içinde bir ihtar. Ey esbab perest gafil! Esbab bir perdedir. Çünkü izzet ve azamet öyle ister. Fakat iş gören kudret-i samedaniyedir. Çünkü tevhid ve celal öyle ister ve istiklali iktiza eder. Sultan Ezeli'nin memurları saltanat rububiyetin icraatçıları değillerdir. Belki o saltanatın dellallarıdırlar ve o rububiyetin temaşager nazırlarıdırlar. Ve o memurlar, o vasıtalar, kudretin izzetini, rububiyetin haşmetini izhar içindir. Ta umur-u hasiseyle kudretin mübaşireti görünmesin. Acz alüt, fakr pişe olan insani bir sultan gibi, acz ve ihtiyaç için memurları şerik-i saltanat etmiş değildir. Demek esbab vaz edilmiş, ta aklın nazarı zahirisine karşı kudretin izzeti muhafaza edilsin. Zira aynenin iki veçi gibi her şeyin bir mülk ciheti var ki, aynenin mülevven yüzüne benzer. Muhtelif renklere ve halata medar olabilir. Biri melekuttur ki aynenin parlak yüzüne benzer. Mülk ve zahir veçinde kudret-i samedaniyenin izzetine ve kemaline münafi halat vardır. Esbab o halata hem merci hem medar olmak için vaz edilmişler. Fakat melekutiyet ve hakikat canibinde her şey şeffaftır, güzeldir. Kudretin bizzat mübaşiretine münasiptir, izzetine münafi değildir. Onun için esbab sırf zahiridir. Melekutiyette ve hakikatta tesir-i hakikileri yoktur. Hem esbab-ı zahiriyenin diğer bir hikmeti şudur ki, haksız şekvaları ve batıl itirazları adil-i mutlaka tevcih etmemek için o şekvalara, o itirazlara hedef olacak esbab vaz edilmiştir. Çünkü kusur onlardan çıkıyor, onların kabiliyetsizliğinden ileri geliyor. Bu sırra bir misal latif suretinde bir temsil manevi rivayet ediliyor ki, Hazreti Azrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a demiş ki, kabz-ı ervah vazifesinde senin ibadın benden şekva edecekler, benden küsecekler. Cenab-ı Hak lisan-ı hikmetle ona demiş ki, seninle ibadımın ortasında musibetler, hastalıklar perdesini bırakacağım. Ta şekvaları onlara gidip senden küsmesinler. İşte bak, nasıl hastalıklar perdedir. Ecelde tevehhüm olunan fenalıklara mercidirler. Ve kabz-ı ervahta hakikat olarak olan hikmet ve güzellik, Azrail aleyhisselamın vazifesine mütealliktir. Öyle de Hazreti Azrail dahi bir perdedir. Kabz-ı ervahta zahiren merhametsiz görünen ve rahmetin kemaline münasip düşmeyen bazı halata merci olmak için o memuriyete bir nazır ve kudret-i ilahiyeye bir perdedir. Evet, izzet ve azamet ister ki esbab perdedar desti kudret ola aklın nazarında. Tevhid ve celal ister ki esbab ellerini çeksinler tesiri hakikiden.
İkinci lema. Bak şu kainat bostanına, şu zeminin bağına, şu semanın yıldızlarla yaldızlanmış güzel yüzüne dikkat et. Göreceksin ki bir Sani Zülcelal'in, bir Fatır Zülcemal'in o serilmiş ve serpilmiş masnuattan her bir masnu üstünde Halık-ı külli şeye mahsus bir sikkesi ve her bir mahluku üstünde Sani-i külli şeye has bir hatemi ve kalem kudretin birer menşuru olan Sahif-i Leyl-ü Nehar, yaz ve baharda yazılan tabakat-ı mevcudat üstünde taklit kabul etmez bir turre-i garrası vardır. Şimdi o sikkelerden, o hatemlerden, o turralardan numune olarak birkaçını zikredeceğiz. Mesela hesapsız sikkelerinden, hayat üzerinde koyduğu çok sikkelerinden şu sikkeye bak ki, bir şeyden her şey yapar, hem her şeyden bir tek şey yapar. Çünkü nutfe suyundan ve hem içilen basit bir sudan hesapsız aza ve cihazat-ı hayvaniyeyi yapar. İşte bir şeyi her şeyi yapmak elbette bir kadir-i mutlakın işidir. Hem yenilen hadsiz taamlardan, o taam ise hayvani olsun nebati olsun, o müteaddit maddeleri has bir cisme kemal-i intizam ile çeviren ve ondan mahsus bir cilt nesceden ve ondan basit cihazları yapan elbette bir kadir-i külli şeydir ve alim-i mutlaktır. Evet, Halık-ı mevt ve hayat şu deskâh-ı dünyada hikmetiyle hayatı öyle bir kanunu emriye-i muciz numa ile idare ediyor ki, o kanunu tatbik ve icra etmek, bütün kainatı kabzayı tasarrufunda tutan bir zata mahsustur. İşte eğer aklın sönmemiş ise, kalbin kör olmamış ise anlarsın ki, bir şeyi kemali suhulet ve intizamla her şeyi yapan ve her şeyi kemali mizan ve intizamla sanatkârane bir tek şey yapan, her şeyin saniine has ve Halık-ı külli şeye mahsus bir sikkedir. Mesela görsen harika pişe bir zat, bir dirhem pamuktan yüz top çuha ve ipek veya patiska gibi mütenevvi sair kumaşları o tek dirhem pamuktan nesçetmekle beraber helva, baklava gibi çok taamları dahi ondan yapıyor. Sonra görsen ki o zat demiri ve taşı, balı ve yağı, suyu ve toprağı avucuna alır, bir güzel altın yapar. Elbette katiyen hükmedeceksin ki, o zat öyle kendine has bir sanata maliktir. Bütün anasır-ı arziye onun emrine musahhar ve bütün mevalid-i turabiye onun hükmüne bakar. Evet, hayattaki tecelli kudret ve hikmet bu misalden bin derece daha aciptir. İşte hayat üstündeki çok sikkelerden bir tek sikke.
Üçüncü lem'a. Bak şu kainat-ı seyyalede, şu mevcudat-ı seyyarede cevelan eden zihayatlara. Göreceksin ki bütün zihayatlardan her bir zihayat üstünde Hayy-i Kayyum'un koyduğu çok hatemleri vardır. O hatemlerden bir hatemi şudur ki, o zihayat, mesela şu insan, adeta kainatın bir misali musaggarı, şecere-i hılkatin bir semeresi ve şu alemin bir çekirdeği gibi ki, enva alemin ekser numunelerini camidir. Güya o zihayat, bütün kainattan gayet hassas mizanlarla süzülmüş bir katredir. Demek şu zihayatı halk etmek ve ona Rab olmak, bütün kainatı kabzayı tasarrufunda tutmak lazım gelir. İşte eğer aklın evhamda boğulmamış ise anlarsın ki, bir kelime-i kudreti, mesela bal arısını ekser eşyaya bir nevi küçük fihriste yapmak ve bir sayfede, mesela insanda, şu kitab-ı kainatın ekser meselelerini yazmak, hem bir noktada, mesela küçücük incir çekirdeğinde, koca incir ağacının programını derc etmek ve bir harfte, mesela kalbi beşerde, şu alem-i kebirin safahatında tecelli ve ihata eden bütün esmanın asarını göstermek ve bir mercimek tanesi kadar mevki tutan kuvve-i hafıza-i insaniyede bir kütüphane kadar yazı yazdırmak ve bütün hadisat-ı kevniyenin mufassal fihristesini o kuvvecikte derc etmek, elbette ve elbette Halık-ı küllü şeye has ve bu kainatın Rabbi Zülcelal'ine mahsus bir hatemdir. İşte zihayat üstünde olan pek çok hatem-i Rabbani'den bir tek hatem böyle nurunu gösterse ve onun ayatını şöyle okuttursa, acaba birden bütün o hatemlere bakabilsen, görebilsen, Subhane men ihtafa bi şiddeti zuhurih demeyecek misin?